Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım, Ulusal Akciğer Sağlığı kongrelerimizi her yıl Mart ayında yapıyorduk. Pandemi koşullarından dolayı altı on Ekim olarak belirledik. Birlikte olmak istiyoruz, bir arada olmak istiyoruz. altı on Ekim tarihlerinde kongremize sizleri bekliyoruz.
Geçen sene bizim kongremizden sonra biliyorsunuz pandemi başladı ve çok yoğun günler geçirdik. Ulusal Akciğer Sağlığı Kongresi'ni yüz yüze yapmak için çok uğraştık. İnşallah Ekim ayının ilk haftasında kongremizi birlikte yapmak istiyoruz. Hepinizi kongremize bekliyoruz. Hepinize selamlar.
Hep birlikte hasret gidereceğimiz, bilimsel açıdan oldukça zengin ve güncel bilgilerin yer aldığı kongremize katılmanızı bekliyor, saygılarımı sunuyorum.
Kongremizde akciğer sağlığı ile ilgili tüm konuları farklı oturum formatlarında sunacağız. Son yıllarda yapılan çalışmaları, son yayınlanan rehberleri, rehberlerin alanımıza katkılarını tartışacağız. Yine çok beğeneceğiniz bir kongreyi hep birlikte yapacağımıza inanıyoruz.
Bu yıl Ulusal Akciğer Sağlığı Kongresi'nde Oxford, Chicago oturumları başta olmak üzere Amerika ve Avrupa'dan alanında uzman yabancı konuşmacılarımız yer alacaktır. Sizler için hazırladığımız uluslararası içerikli kongremize hepinizi bekliyoruz.
Kongre bilimsel programında sahada çalışan uzmanlarımız, asistanlarımızın hasta yönetiminde ihtiyaç duydukları konuları ele alacağız. Alanında uzman, tecrübeli, ulusal ve uluslararası konuşmacılarla farklı bakış açılarını izleyebileceğimiz doyurucu bir kongre sizleri bekliyor.
Tıp bilimi baş döndürücü bir hızla gelişmekte. Covid on dokuzda olduğu gibi her gün birçok yeni durum ve olgu ile karşılaşmaktayız. Yaptığınız çalışmalarınız, yaşadığınız tecrübeleriniz bilime öncü olacak ve hepimizin ufkunu açacaktır. Çalışmalarınızı sunmak üzere kongremize sizi heyecanla bekliyoruz.
Pandemi döneminde göğüs hastalıkları uzmanları olarak kaldırmış olduğunuz maddi ve manevi yük yadsınamaz. Ama artık bir nefes molasında kongremiz sosyal programı Su Sesi Otel Açık Hava Amfiteyatrosu'nda yapılacak olan sosyal program etkinliklerimizde bekliyoruz.